Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda ilk civciv transferimizi gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videoda çok güzel kocaman bir ana kucağı tasarladık ve bu tasarladığımız ana kucağı şu an kullanıma hazır. Ve yukarıdaki küçük olan ana kucağındaysa bir buçuk aya yaklaşmış ispenç civcivlerimiz ve çim bıldırcınlarımız var. Artık o kafese sığmadıkları için bu büyük ana kucağına aktarmamız gerekiyor. Sebebi sadece sığmamaları değil, yine sizleri sürpriz videolar bekliyor. Şimdi o civcivlerimizi tek tek inceleyeceğiz ve transfer işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bakalım gerekli randımanı alabilecek miyiz? Civcivlerimizi incelemeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi gelelim civcivlerimizin son durumuna ve onları inceleyerek aşağıya alalım. Böyle bir kanca sistemi yaptım. Maşallah gerçekten de harika gözüküyor. Şimdi sırasıyla bir ayı geçen civcivlerimizi buraya aktaralım. İlk yakaladığım Blue Motlet bir tavuk gerçekten mükemmel gözüküyor. Bu kızımızın anaç tüyleri çıktığı zaman üstü beneklerle dolacak. Sabırsızlıkla o günü bekliyorum. Çok güzel bir kız. Paçalarını göstermek istiyorum. Yavru olmasına rağmen orta parmağı da görüyorsunuz. Maşallah çok güzel bir ispenç tavuk. Onu yeni yapmış olduğum ana kucağımıza aktaralım. Sırada yakalamış olduğum Blue Motlet bir horoz gerçekten mükemmel gözüküyor. Büyüdüğü zaman da yine babalarına benzeyecek. Paçaları yine göstermek istiyorum. Orta parmaklar dahi dolu. beş pençe. İspenç ırk standartlarının ayak pençe görünümü de budur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her bütün parmaklar ayrık olur ve birbirine paralel olur. Bu erkeğimizi de yeni yuvasına bırakalım. Sıradaki ispencimiz çok güzel bir tavuk. Kar yağdı olacak büyük bir ihtimal. O da beş pençe, harika bir ispenç. Dördüncü yavrumuz da yine kar yağdı bir ispenç. Harika gözüküyor arkadaşlar. Bu da tavuk bu arada. Paçaları yine görüyorsunuz. Full orta parmaklar dolu ve tamamen standartlara uygun parmak yapısı. Beşinci ispencimiz ise çok güzel bir tavuk. Kar beyaz arkadaşlar. Pamuk gibi. Adana pamuğu gibi diyelim. Paçaları da görüyorsunuz. Yine orta parmaklar dolu. Bu arada diğerlerini de söylememiş olabilirim. Beyaz gaga, beyaz ayak. Diğerleri de gagasıyla aynı ayak rengine sahipler. Bu da çok güzel bir kız. Umarım büyüdüğünü görürüz.
Son olarak çok güzel bir kar yağdı horoz elimde. İnanılmaz tatlı gözüküyor. Kümesimde daha önce kar yağdılar vardı. Onların torunları. Paçalarını da göstereyim. Orta parmaklara kadar dolu. Paçaları da görüyorsunuz. Daha şimdiden böyleyse büyüdüğünde nasıl olur hayal bile edemiyorum. Onu da bu kümese bırakalım. Bıldırcınları farklı bir kafese alacağım arkadaşlar. Onları şimdilik ayırmıyorum. Burada büyümekte olan altı tane bir ayı geçen ispenç yavrularımız kalacak. Suluk ve yemliklerini yerleştirelim. Yeni ana kucağımızın suluğunun altına böyle bir yüksek taş koydum. Diğer videolarda da söylüyorum, zeminle aynı hizada olmaması gerekiyor suluklar. Çünkü deşelendikleri zaman kendi dışkıları dahi suluklara karışabiliyor. Yemliğimizi de tam zıttı en köşeye koydum. Artık yemlikten yiyecekler. Yeni yerlerini bayağı bir sevdiler. İki buçuk aylık olana kadar bu kafesin içinde rahatlıkla yaşayabilirler. Ben de gerçekten çok sevdim. Kocaman bir ana kucağı yaptık hep beraber. Umarım sizlere de ilham kaynağı olmuşumdur. Sizler de bu şekilde sistemlerinizi kurabilirsiniz. Şimdi onları rahat bırakalım ve diğer hayvanlarımızı biraz izleyelim. Bakalım onların son durumu ne? Evet, kapağımız da kapandı. Ufak tefek deliklerimiz bilerek bırakıldı. Havalandırma olması için. Bu şekilde harika. Altın zipritlerimizi görüyorsunuz maşallah. üç dişi bir erkek yaşamaya devam. Cüce Hintlerimiz burada. Kızımız tekrar yumurtaya başlamadı. Çok tatlı gözüküyor maşallah. Buf takımımız burada yine. Onlar da yumurtaya başlamadı. üç tane Habeş tavuğumuz da burada yaşamaya devam ediyor. Arkadaşlar bu tür kümeslerde şunu fark ettim. Gözleri kapalı olan, kafası pompon olan ya da sakalı aşırı derecede fazla olan hayvanlar bu tür kafeslerde rahat edemiyorlar. Bu düşünceyle bu üç tane Habeş tavuğu sahiplendirmek istiyorum. Sahiplenmek isteyenler sosyal medya üzerinden bana ulaşabilirler. Bilginiz olsun. Tabii ki de ücretli. Bunu da sürekli soruyorsunuz. üç tane yumurtaya hazır dişilerimiz sahiplendirilecek. Sebebini de sizlerle paylaştım. bir artı bir seramamız yine en köşesinde, kral dairesinde. Yedek ispenç horozumuz yine orada. Benekli kızımız ve yavruları yine orada. Göstermediğim güvercinlerimiz de artık zirveye yerleşti. Görüyorsunuz maşallah.
Başka gurkumuz devam ediyor. Çıkımı sürüyor. Çim bıldırcınlarımız burada. Hepsini sizlerle tek tek paylaşmaya çalışıyorum. Göstermediğim hayvan kalmadı diye düşünüyorum. Bütün kümesime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum ve kendimi geliştirdikçe sizlere de böyle yararlı içerikler oluşturmaya çaba sarf ediyorum. Umarım ilginizi çekiyordur arkadaşlar. Hayvanlarımın güzel görüntülerini yine bu videoya ekleyeceğim. Lan ne yapıyorsun lan? Behlül amcanım ben senin amcanım. Bihter'i aldığın yetmedi mi? Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.